Değerli dostlar, selamlar. Biliyorsunuz Türkiye'nin şu dönemde en büyük sıkıntılarından birisi de şiddet. Şiddetin yaygınlaşması ve şiddetin aynı zamanda daha küçük yaşlara inmiş olması, bu Türkiye'nin en büyük sıkıntılarından birisi. Bu şiddetin boyutunun da artmış olması, yani insan canına kastedecek boyutlara erişmiş olması da yine çok ciddi sorun olarak karşımıza çıkıyor. Şiddetin kaynağının tanımlanmasıyla ilgili çok farklı görüşler var. Ve burada maalesef işte iktidarın ve siyasetin buradaki etkisi göz ardı edilerek sorunun kaynağı tam olarak doğru olarak tespit edilememektedir. Bakın biz hani bizim ülkeyi bırakın, bu zamanı bırakın, tüm zamanlarda kullanılan belli tanımlamalar var, belli çalışmalar var. Dünyanın en önemli sosyologlarından birisi Karl Marx bu konuda net bir tespitte bulunuyor. Altyapı üst yapıyı belirler. Yani ekonomik yapı siyasi yapıyı belirler. Yani toplumun ekonomik durumu siyaset ve sosyoloji ve psikolojisinde doğrudan etkiler. O yüzden burada kadına şiddet, çocuğa şiddet veya trafikte, sokakta şiddet konuşulduğu zaman iktidarla veya ülkenin idare edilme tarzıyla ilgili tanımlamalarda bulunulduğu zaman ne alakası var deniyor. Hayır, tam da göbeğinde, tam da doğrudan alakalı yer orası. Ve bütün dünyada bakın, bir toplumda gerilim arttığı zaman bu gerilimin artma nedenleri vardır. Bir toplumda gerilimin artma nedeni, en büyük nedenlerden biri adaletsizlik, hukuksuzluk, ekonomideki gelir dağılımındaki eşitsizlik. Bu noktalarda sıkıntılar olduğu zaman veya savaş, işte iç çatışma gibi yine gerilim durumları o zaman bu gerilimden iki grup doğrudan etkilenir. Çocuklar ve kadınlar. O yüzden işte ekonomideki gelir dağılımındaki adaletsizlik ve adalette yaşanan kimi sorunlar toplumda şiddet olarak karşımıza çıkar. Yine iktidarın siyaset yapışı veya muhalefetin siyaset yapış tarzı. Çünkü ülkeyi yönetenlerin kullandığı dil bizim gibi şahısların kullandığı dille çok farklıdır etki olarak. İşte bazıları diyor ki Cumhurbaşkanı Erdoğan efendim gevşek mi davransın, işte bilmem yumuşak mı davransın, İşte tabii ki hak ettiğini hak ettiği şekilde veriyor. Öyle olmuyor işte. Cumhurbaşkanı sıfatını taşıyan kişinin muhalefete hak ettiği olarak düşündüğünüz işte o kötü sözler toplumda şiddet olarak karşımıza çıkıyor.
Bu şiddet, sizin siyaseten taraf olduğunuz şiddet sahada taraf seçmiyor. Bu şiddetten herkes etkileniyor. Ve ondan sonra da tabii ki o şiddetin sonucunda ateş düştüğü yeri, o kişileri yakıyor. Bunun her siyasette, her siyasi görüşten, her anlayıştan insanın başına gelme ihtimali var. Yani ülkede şiddet arttığı zaman bu şiddetten toplumun, halkın tüm kesimleri etkileniyor. Yani burada herhangi biri ayrı olarak, bir ayrı grup olarak kalmıyor. Trafikte kimin kimle tartışacağının garantisi var mı? Her görüşten iki AKP'li de iki CHP'li de tartışabilir. O yüzden Cumhurbaşkanı'nın veya ülkeyi yönetenlerin kullandığı dil doğrudan toplumun tamamına etki eder. Ve burada çok büyük bir yanlış algılama var. Bakın bunu yani işte artık yandaş medya ve yandaş kavramıyla birlikte bilimin gerektirdiği değil de yandaşlık mantığıyla işler anlatılıyor. Zaten işin çıkmazı da buradan geliyor. Doğru yerine yandaşlık açısından olaylar değerlendiriliyor. Hukukun bir mantığı var. Bakın hukuk şöyle. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın eşek demesi büyük bir hakarettir. Kimileri diyor ki kendi siyasi, ne var canım eşek dedi. Değil işte. Cumhurbaşkanı olduğu için o kullandığı ifade ağır bir hakarettir. Bir vatandaşın eşek demesi büyük bir hakaret değildir. Ama Cumhurbaşkanı'nın bir halka hitabında kullandığı, kimi için olursa olsun Cumhurbaşkanı sıfatıyla o kelimeyi kullanması büyük bir hakarettir. Kullanamaz. İşte onun çünkü toplumdaki etki gücü var. Makamsal etki gücü olduğu için o kelimeyi kullanamaz. Biz bunlara geçtik, daha neleri kullanıyor onları da yazacağım. Kadına şiddette de aynı şekilde AKP'ye yakın, ülkeye yönetenlere yakın insanların kadına karşı kullandığı ifadeleri tek tek yazacağım. Cumhurbaşkanı'nın kullandığı tek tek ifadeleri bu videonun altına yorum olarak açıklamalar kısmına yazacağım. Sizler de okuyun, kararınızı ona göre verin. Ve bakın burada bir yanılsama noktası daha var. İşte vatandaşlara 100 bine yakın Cumhurbaşkanı dava açıyor. Ya Cumhurbaşkanı anayasal devletin ana kurulum öznesi bu zaten. Vatandaşı korumak, yöneticiyi korumak değil. Ve burada vatandaş, hukuk demiyor ki vatandaşa git devlet yöneticilerine hakaret et diye, hukukun böyle bir beklentisi yok. Yani bir vatandaş gitsin Cumhurbaşkanı eşek desin diye hukuk böyle bir çağrısı yok. Böyle bir istemi yok. Buna doğru demiyor ama koruduğu konu şu: vatandaşın özgürlüğünü koruma meselesidir. İşte diyor ki sen Cumhurbaşkanı olarak bir vatandaş sana eşek dedi diye kalkıp onu cezalandırırsan diyor, Yarın bugün toplumun seni eleştirme hakkını elinden alırsın diyor. O insanları etkiler, korkutur, tehdit noktasında algılanır ve onların ifade özgürlüğü zedelenir. Mesele burada hukukun koruduğu toplumun ifade özgürlüğüdür. Yani eşek denen kişinin eşek demesini hukuk korumuyor. Orada koruduğu toplumun ifade özgürlüğünü koruyor. Çünkü bir tarafta Cumhurbaşkanı, bir tarafta tek başına bir birey, vatandaş. İşte o yüzden hukuk, anayasal devlet mantığında o vatandaşın ifade özgürlüğünü koruma adına ne diyor? Bu ifade seni incitici olsa bile bu insana ceza veremezsin diyor. Sen Cumhurbaşkanı olduğundan dolayı bu insana diyor bundan dolayı ceza verirsen başka bir insanın da eleştiri hakkını elinden alabilirsin, etkileyebilirsin. O yüzden de diyor buna sen diyor katlanmak zorundasın. Sen devlet yöneticisi olurken bunu zaten hukukun, anayasanın gereklerini biliyordun. Buna katlanmak zorundasın diyor. Ama bir cumhurbaşkanı olarak sen bunu kullanamazsın diyor. İşte bizde bugün ne oluyor? Yandaşlık babıyla baktığı için efendim Cumhurbaşkanı tabii ki hak ettiğine hak ettiği cevap verecek. Tabii ki Cumhurbaşkanı'na hakaret edemez kimse. Ya kimse hakaret etsin diye bekleyip veya kimse kimseye çağrı yapmıyor böyle bir şey. Ama anayasal devletin bir mantığı var. Bu mantığı onlar biliyor ama yandaşlık vasfıyla bunu anlatmıyorlar, görmezden geliyor. Çünkü toplumsal gerilimden de kendilerine nema çıkarıyorlar. Ve mevcut iktidar da zaten toplumsal gerilim üzerine kuruyor iktidarını. Bunları böyle anlatsa toplum yumuşayacak, ortam yumuşayacak. İşte bunu istemiyorlar. Gerilim istiyorlar. O gerilim üzerinden zaten siyasetlerini var ediyor. İşte bu gerilim sonuçta ne olarak çıkıyor? Toplumda şiddet olarak çıkıyor. Kadına şiddet olarak çıkıyor, çocuğa şiddet olarak çıkıyor, sahada şiddet olarak çıkıyor, akrabaya şiddet olarak çıkıyor, trafikte şiddet olarak çıkıyor. Bugün her gün okuyoruz. En ufak bir mesele meydan savaşına dönüyor. İşte bu toplumun siyaset yapışıyla, ülkeyi yönetenlerin tarzıyla ilgili. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gelin hanımın daha başına neler gelecek dediği ifade var. İşte Cumhurbaşkanlığı yolunda daha bakalım kaç CHP'li telef olacak dediği bir ifade var. Bunu bir Cumhurbaşkanı sıfatıyla bu kişi kullanırsa bunu binle çarpın, 100 binle çarpın, topluma etkisi böyledir. İşte o yüzden Cumhurbaşkanı sıfatını taşıyan insanın ağzı hukukla sınırlandırılmış. Burada onu diyor ki ne güzel diyor, söyledi, bağırdı, çağırdı, hoşuna gidiyor. Ama yarın bugün senin çocuğun etkileniyor, senin akraban etkiliyor, senin kardeşin etkileniyor, baban etkileniyor, çocuğun etkileniyor. O ifadelerin yarattığı şiddet ortamından sen de etkileniyorsun. Bu kaçınılmazdır.
O yüzden şiddetin kaynağını iyi tespit etmek lazım. Burada dediğimiz gibi sadece kendiliğinden oluverme değil, özellikle de iktidarın yapısı, toplumun yönetilme tarzı, ekonomik ilişkiler ve gelir dağılımı, adaletin işleyişi gibi tarzların tamamı toplumdaki yapıyı, sosyolojiyi, psikolojiyi doğrudan etkiler. Efendim Cumhurbaşkanı mı söyledi? İşte vali mi söyledi? Kaymakam mı söyledi? Hayır efendim. Bütün tutum ve davranışlar toplumu etkiler. Siz mesela işte bir tarafta muhalefet, bir tarafta iktidar. Siz mesela bir vali toplantısında, bir vali ilde toplantı yapıyor. Muhalefetten kimse yok, sadece iktidar kanadı. İşte bu bir gerilimdir. Bu gerilim toplumda şiddet olarak karşınıza çıkar. Ya yani sizin dikkat etmediğiniz veya önemsemediğiniz birçok konu veya Cumhurbaşkanı Erdoğan ne yapıyor? Uçağa sadece yandaş medya mensuplarını alıyor. Diğer medya mensuplarını almıyor. İşte bu toplumda bir gerilimdir. Gerilimin kaynağıdır bu şekilde. Siz toplumu ayırırsanız gerilim yaratırsınız. Gerilimin kaynağı, şiddetin kaynağı doğrudan toplumun yönetim tarzıyla ilgilidir. Ekonomideki gelir dağılımı adaletsizliğiyle ilgilidir. Hukuktaki adaletsizlikle ilgilidir. İktidar tarafı işte muhalefet tarafı olunca dışarıda olması gerekenler hukuk her türlü esnetilerek içeri tutuluyor. Ama bir şekilde içeride olması gerekenler de muhalefet değil diye içeride olması gerekirken hukuk yine esnetilerek serbest bırakılıyor. Bunların hepsi işte toplumda şiddet ve gerilim olarak karşımıza çıkar. O yüzden yani bunu bir sürü kişi anlatıyor ama bu gerilim ve şiddet bugün küçük yaşlara kadar inmiş durumda ve şiddetin derecesi de artmış durumda. İktidar bu noktada bir düzeltme, bir toplumu rahatlatıcı adım atmadığı sürece maalesef bu şiddetin artarak devam edeceği öngörülüyor. Maalesef. Çünkü dedim ya, iktidar başından beri mesela eskiden liderler ekran karşısında bir araya gelir, bir tartışma programı yapardı. AKP ile bu kalktı. Ortadan kaldırıldı. Veya işte bir ara yine tartışma konusu olmuştu. İktidar yanlısı, işte iktidar tarafı siyasilerin işte muhalif gazetecilerle yan yana gelme uygulaması kaldırıldı. Veya iktidar siyasilerle muhalif siyasilerin ekranlarda yan yana gelmesi kaldırıldı. Böyle bir kamplaşma, böyle bir kutuplaşma iktidar eliyle yaratıldı. Bu yaratılmanın sonucu toplumsal gerilimdir, toplumsal şiddettir.
Bunları görmezden gelip sadece işte dedim ya, yani sanki kendiliğinden oluşuvermiş gibi anlatmak yeterli değildir. Bunun ana kaynağını da görüp söylemek gerekir. Bunu söylemediğiniz sürece çözüme bir katkınız olmaz, bunu söyleyelim. Yani siz sorunun kaynağını söylemediğiniz sürece soruna çözüm olmazsınız. Hepinize saygılar sunuyorum.